Herkese merhaba arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. iki bin yirmi dört Y K S'nin ikinci oturum olan A Y T'nin bitmesinin ardından sizlerden gelen yorumlara göre sınavla ilgili değerlendirme yapmak istiyorum. Öncelikle hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. İnşallah gönlünüze göre sonuçlar alırsınız. Bundan sonra artık kitapçık yayınlandıktan sonra yaklaşık netlerinizi öğreneceksiniz ve geçmiş yıllara bakarak bir sıralama tahmini yapmanız gerekiyor. Tabi bu konuda çok fazla kendinizi yormayın çünkü netlerinizi yüzde yüz doğru olarak hesaplayamayacaksınız. Çünkü tüm soruları doğru hatırlayamayabilirsiniz. Sınav sonucu açıklandığında daha yüksek ya da daha düşük netler gelebilir. Burada önemli olan tüm adayların performansı. Sizin netlerinizin düşmesi ya da artması tek başına anlam ifade etmiyor. Diğer adayların performansına göre beklediğinizden daha iyi sıralama ya da daha kötü sıralama yapabilirsiniz. Yani şu an her şey belirsiz aslında. Bu nedenle çok fazla stres yapmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim sınavla ilgili yorumlara. Öncelikle bizi A Y T'de çok zor bir matematik karşıladı. Bu konuda hemfikiriz sanırım. Sizlerden gelen yorumlar bu yöndeydi. Yaptığımız anketlerde de en zor dersin matematik olduğu açık ara farklı ortaya çıkıyor. A Y T matematik ne kadar zordu sorusuna yüzde elliye yakın aday çok zordu seçeneğini işaretlemiş durumda. Buradan da şu anlam çıkıyor. Sayısal ve eşit ağırlık öğrenciler için matematik testi belirleyici olacak. Tabi burada şöyle güzel bir durum var. Dünkü T Y T'den sonra yığılma ihtimali ortaya çıkmışken matematik testi bu yığılma olasılığını fazlasıyla düşürdü. Özellikle iyi çalışan, iyi dereceler hedefleyen öğrenciler için üst sıralarda bir yığılma olmayacak diyebiliriz. Tabi sözelciler bu söylediklerimin dışında orada edebiyat, sosyal bir ve sosyal iki testleri çok çok zor olmadığı için sayısal ve eşit ağırlığa göre daha fazla yığılma olacağı aşikar. Edebiyat sosyal bir testi için açtığımız anketlerde orta ve kolay seçenekleri daha ağırlıklı. Yani öyle çok zorlayan bir test olmamış gibi görünüyor. Tabi edebiyat testinin zor olduğunu söyleyen adaylar da mevcut. Bunun dışında sosyal iki testinin zorluğuna da adayların çoğu orta ve zor şeklinde cevap vermiş durumdalar. Yani sosyal iki testi orta zor seviyeydi diyebiliriz. Son olarak da fen kısmına geldiğimizde fizik ve biyolojinin orta seviyede olduğu söylenirken kimyanın bayağı zorladığı bilgisini aldık. Testin genel zorluğu ise orta ve zor ağırlıklı olarak işaretlenmiş. Bu sonuçlara baktığımızda adaylara sınavın nasıl geçtiğini sorduk ve orada da orta, kötü ve çok kötü seçenekleri ağırlıklı olarak işaretlenmiş durumda. Çok iyi diyen aday sayısı gerçekten az. Buradan da şu sonuç çıkıyor. Herkes için orta seviyenin biraz üstünde bir sınavdı ve zorlanmalar olduğu görülüyor. Bu da sıralamalara belli noktalarda olumlu yansıyacaktır. Çünkü sizin beş netiniz on netiniz düştüyse diğer rakiplerinizde de düşüşler olacaktır. Nedenle atıyorum doksan netle ilk yirmi bine giriliyorken seksen seksen beş netlerle bu sene ilk yirmi bine girilebilir. Tabi bunlar şu anki tahminlerimiz. Veriler tam olarak oturduğunda yığılma konusunda daha ayrıntılı video paylaşacağım. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar da arkadaşlar. Sizin bundan sonra yapacağınız şey netlerinizi öğrenmek ve ileriye dönük planlamalarınızı yapmak. Beklediğinizden kötü sonuç gelirse nasıl bir yol izleyeceksiniz? Daha iyi gelirse neler yapacaksınız? Bunları kafanızda tasarlayın. Sonuçlar açıklandıktan sonra zaten her şey netleşecek ve tercih döneminde yoğun günler bizi bekliyor olacak. Tercih dönemi başladığında da size yardımcı olacak videolar paylaşmaya devam edeceğim. Tüm videolardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.